Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Ben şimdi bizim Anka abinin yanındaydım. Onunla biraz sohbet ettik. Oradan yeniden geri gidiyorum yukarıya doğru. yirmi üçteydim, yeniden kırk, kırk bire gidiyorum. Bugün açmadım tezgah şeye, Center Park'a. Çünkü hava hem çok esiyor. Muhtemelen gördüğünüz gibi yağmur yağacak diye tahmin ediyorum. Hatta bir arkadaşımız yazmış yorumlarda, bugün orada sağanak yağış var diye, sabah kalkınca onu gördüm zaten. Sağ olsun, gördüğünüz gibi ta oradan düşünüyorlar yani ne yapacağımızı, ne edeceğimizi. Birilerinin böyle önemsemesi çok güzel ya. Bugün malzemeler gelecek, onun heyecanı içindeyim. Bir gelse de başlasak, oluyor mu olmuyor mu, ne kadar olacak ne kadar olmayacak, ona göre aynı e, malzemelerin değişik çeşitlerini almayı planlıyorum eğer giderse. Ama şu anda malzemeler henüz gelmediği için bir şey de yapamıyoruz. Gerçi bugün gelse ne olacak, yağmur yağacak gibi de. Bakalım artık ya. Saat geç olmasaydı farklı yerlere gidip bugün çekim yapma niyetim vardı da işimiz uzadı, gidemedim. Şu anda da saat iki. Vakit yetmez yani, saat altı gibi gideceğim. Yine tezgah açacağım yağmur yağmazsa. Dün, <laughs> dün polisler gördünüz ya, yediye beş, yediye beş kala geldiler akşam üzeri. Dediler yediden önce açamazsın. Dedim beş dakika var. O zaman dediler örtüyü ört üstüne, yediye kadar bekle. Sağ olsunlar, ceza meza yazmadılar ama artık yani sıkıcı olmaya başladı bu iş, devamlı polislerle uğraşmak falan. Bak burayı açıyorlar. Mesela yanına da bileklikçi açmış. Yanına şapkacı açmış. Açıyorlar ha, burada bir şey demiyorlar. Ama bizim o tarafta diyorlar. E şimdi buraya da gelip açamıyoruz. Çünkü adam orada bileklik satıyor. Yanına gelip açamazsın. Ayıp yani. Etik olarak yanlış. Şurada bir korku mağazası gibi bir yer var. Oraya bakacağız biraz sonra. Bakacağım biraz sonra. Orada kısa bir çekim yaparım. Burada da böyle el yapımı maskeler satıyor. Güzelmiş.
En fazla burası zaten bir ay böyle ya. Bir ay sonra iyice soğuyacağını herkes aynı şeyi söylüyor yani. İyice soğuk olacak ve o caddede duramayacak hale geleceksin diyorlar. Hem bloklar arası rüzgardan hem soğuktan. Aa, şunun çatısı ne güzelmiş ya. İlk defa gördüm. Her gün geçiyorum buradan, ilk defa gördüm ha. Vallahi bayağı güzelmiş. Kafamda hala Florida ve Kaliforniya var. Yani burada sabit iş bulamazsak Yasin gibi mecbur gideceğiz gibi gözüküyor ya. Yasin gerçi bu hafta sonu konuşacak patronuyla benim için de. Bakalım nasip artık. Yani patronu aynı iş yerinde olmasa bile mutlaka ki tanıdıkları vardır diye düşünüyoruz. O yüzden bir ümit. Yani hiç değilse şu kışı geçirene kadar bir sabit iş. Veyahut da bu malzemelerden bakarız satışı nasıl oluyor. Ona göre farklı yerlerde deneyebiliriz. Bakalım arkadaşlar, nasibimizde ne varsa o. Abi nasıl bir yere geldik baksana ya. Çok sıkıntılı bir yerdeyiz. Allah cezanı vermesin senin, değil mi? Ödüm koptu am.
You'll try something on. It's coming up, guys. Thank you. No problem.
Vallahi billahi korktum. <laughs> Vallahi billahi korktum yani. Ya bunlar ne ya? <laughs> Şuradan hareket eden bir şey çıksa korkudan altıma yapacağım neredeyse. <laughs> Şuna bir daha gideceğim ya. Şunu bir, bir daha göreyim. Nasıl korkuttu beni ya. Aa, dövmeler varmış. Dövmeler iyiymiş bak. Selamlar arkadaşlar, nasılsınız?
Evet, evime hoş geldin Hamza abi. <laughs> Bugün seni misafir ediyorum.
Hoş bulduk.
Salonda mı oturmak ister misin, oturma odasında mı?
Bugün oturma odasında oturalım, yarın salona geçeriz birader.
Tamam, pekala. Welcome o zaman.
Ben bugün geldim Sinan'ın yanına, onu ziyarete. Takılıyoruz. DoorDash'e devam. Sinan Bey, nasıl gidiyor DoorDash hayatınız?
Abi güzel, sıkıntısız.
Bir...
Panaya devam.
Aynen, Panera'dan yine biz bedava aldık.
Ama Citrus Punch, yani
Atom.
narenciye bahçesi.
Sinan Bey, takipçileriniz sizden video bekliyor. Niye atmıyorsunuz?
Abi ben şu an arkada polis var. Tabii ki videonun bahanesi bu değil.
Evet, videonun bahanesini alayım.
Videonun bahanesi değil aslında, mazereti var. Video paylaşacağım zaman şu Türkiye'deki son gelen zamlar aklıma geliyor. Frenliyorum kendimi.
Gördüğünüz gibi biz DoorDash'e devam.
Sinirleniyorum.
Allah'ım yarabbim. İki dakikalık keyfimiz var şurada, onu da kaçıracaksın yani illa.
Sinirleniyorum abi.
Etrafa bakalım arkadaşlar. Bugün hava güzel. Yasin'i biraz önce işe bıraktık. Biz bugün DoorDash yapacağız biraz. Akşama da gideceğim yeniden geri tezgah açarım. Akşamları soğuk olduğu için biraz sıkıntı olmaya başladı. O yüzden yeni arayışlara girdik ama nasip artık. Evet arkadaşlar, ben gene Target'ın oradayım. Ve yine misafirlerim var. Bakıyoruz kimler var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, siz?
İyi Allah'a şükür. Gördüğünüz gibi çalışmaya devam. Kime selam söyleyeceğiniz siz bakalım?
Abi buradan Bahri Bey'e selam söyleyeceğim.
Bahri Bey'e selamlar olsun diyoruz yani.
Evet, başımızı yedi.
<laughs>
Abimizi bul, dayımızı bul diye.
Nerede Bahri?
Bahri Bey şu an Almanya'da.
Almanya'ya gitti.
Evet.
Oo, siz buradasınız.
Ben buradayım.
İyi, sen de buradasın.
Burada Clifton'dayız. Buradayız.
İyi.
Ne diyor? Benim dayımın yanına git ha.
Evet.
<laughs> Yasin'le fotoğrafımızı atmış, git bul diye. Instagram'ımı atmış.
Ba- mesaj attı galiba.
<laughs> Sağ olsun ya. Bunlar <laughs> Bahri arkadaşımız devamlı izliyormuş beni de. İlla git bul dayımı, illa git bul dayımı diye göndermiş bunları buraya. Güzel oluyor böyle ya. Ya sen iş buldun mu şimdi?
Ne abi?
İş buldun mu? Yok.
Heyecan.
Ne kadar oldu geleli?
Vallahi iki buçuk ay kadar oldu.
İki buçuk ay. E sen bizimle aynı gelmişsin o zaman ya. Hangi tarihte geldin sen?
Vallahi ben tam yol ne kadar yol bir ay mı sürdü, yirmi gün mü ne sürdü? Mayıs mıydı, Haziran mıydı neydi çıkmış.
Biz Temmuz'un sekizinde girdik buraya.
Abi ya ben stresten bu aralar hiç kendimde değilim abi. İş bulamıyorum, bina bunalıma girmişim.
<laughs> Sen de shelter'da kalıyorsun.
Ya umutsuzluğa kapıldım.
Ee,
Hani öyle
Müsait misin?
kim o?
Bari dedim arkadaşı.
Ha, göster bakalım. Bari merhaba.
Merhaba abi. Kolay gelsin.
<laughs> Eyvallah. Nasılsın?
İyiyim, seni sormalı.
İyi Allah'a şükür.
Şu an orada gece galiba.
Geldi arkadaşlarım buldu beni.
Burada şu an gece. Ben genelde abi senin videoları YouTube'dan izliyorum. Düşüyor arada önüme.
He?
Arkadaşım da New York Times'a falan gidiyordu. Dedim git bir selam söyle falan.
<laughs> Eyvallah, çok sağ olasın ya.
kullanıyor musun abi?
Eyvallah, sağ olasın.
Nasıl bugün işler?
Dur şu videoyu kapatayım. Misafirlerim gitti şimdi arkadaşlar. Kaldım yine. Yalnız yapayalnız. Tezgahı bugün göstereyim size. Şöyle süslemeler yaptım. Işıklı mışıklı. Güzel gözüküyor ya, fena değil. Ama fazla kişi yok ya. Bakmayın böyle gelip geçen var da normalde burada daha bunun üç katı falan insan olması lazım. Bugün çok fazla ambulans geçti, gene geliyor. Yine bir olaylar var galiba. Arka arkaya bir tane burada var. Bir tane ta köşede var. O da yukarıya döndü. Böyle işte durumlar. Bugün New Jersey'deydim. Zaten dünkü videoyla birleştirip atacağım bugün bunu. Motor seslere bak ya. Ben bile ne konuştuğumu duymuyorum ki siz nasıl duyacaksınız?
Sonra diyorlar ki bana küfür etme. Neyse bugün New Jersey'deydik işte. Gezmeye hem de iş aramaya gittim oraya. Bir mobilya nakliye işi vardı bir firmaya. Konuştuk telefonda. İki buçuk saatlik yol. Konuştuk telefonda gittik. Ulan oturduk. Demez mi? Bu iş haftada üç gün anca. Saati on yedi dolar haftada üç gün. Bir de şu anda çalışan bir ekip varmış. İşte onlar bırakırsa öyle. Biz başlayacağız. Yani sinirden kafayı yersin ya. Yani adamın niyeti aslında eleman aramak falan değil. Elemanı hazırda tutuyor. Diğerleri işi bırakırsa hemen yerine takviye yapacak. Çünkü verdiği para az. Yani hammallık işi için on yedi dolar az burada. O da onu biliyor. Ama diyor ki yani o giderse başkası gelsin diye hazırda bekletiyor. Biz niye böyleyiz ya? Her şeyde bir çakallık peşinde. Bir komilik işi vardı. Onu aradık. Dediler iki saat sonra ara. İki saat sonra aradım. Dediler bir saat sonra, bir saat sonra, bir saat sonra dört defa aradım. Bir türlü ulaşıp konuşamadık. Hep bir tane kız çıkıyor. Şu an burada değil. iki saat sonra ara, bir saat sonra ara. Sırayım size. Yani uzun zamandır iş aramayınca böyle tuhaf geldi bana ya. Çünkü ben yıllardır diyorum ya serigrafi ustası olarak çalışınca zaten teklifler geliyordu. İş aramıyordun yani. Bir yerden işten ayrıldığın duyulsa öbür gün hemen zaten seni arıyorlardı. Belki aynı gün bile teklifler geliyordu. Vallahi iş, iş arayanların Allah yardımcısı olsun ya. Sinir hastası olursun ya. İki buçuk saat yol bizi boşu boşuna götürdü. Telefonda söyle yani, ne var bunda? Telefonda söyle, bizim işimiz part time'dı. Haftada üç günde. Daha işe başlayıp başlamayacağınız belli değil de. Bunları söylemek çok zor değil ya. Ama beyefendilere bunu söylemek zor geliyor. Ayağına kadar gideceksin. Ondan sonra anlaşırsan anlaştın. Telefonda konuş, ne var yani? Alt üstü bir hammallık işi var. Eşya taşıyacak yani, konuşursun. Uyuyorsa gelir çalışır.
Tuhaf. Devam ediyoruz aramaya. Biri vardı. Long Island'da tanışmıştık. Kesin dedi ayarlayacağım edeceğim. Bugün aradım, adam meşgul attı, bir daha dönüş yapmadı. Bir abimiz daha var, Ömer abimiz şeyde. O taraflarda, onu arayacağım yarın bakalım. O şey varsa, iş varsa mutlaka yardımcı olur yani. Bir umudumuz o kaldı neredeyse ya. Vallahi. Biraz önce gelen çocuklar da iş arıyorlar. Bir tanesi restoranta sözde pazartesi başlayacakmış ama kesin de değil. Başlayıp başlamayacağı da kesin değil yani. Bugün, bugün müydü, dün müydü ne biri yazıyordu ya yorumlarda restoran işi her tarafta bulursun diye. E çocuk aşçı işte. Aşçıymış, bulamıyor. Arkadaşlar şöyle bir gerçek var. Bunu kimse inkar edemez. Hemşericilik, toprakçılık burada aynen devam ediyor. Birinin hemşerisi sen, o patronun ya da ona yakın bir yerden sen, kendi yerinde iş olmasa bile başka yerlerden bulmaya çalışıyor senin için. Ya böyle konuşuyorum, sıkılıyoruz, ediyoruz ama hiç öyle moralim falan bozuk değil yani. Stres yapıyoruz kendi kendimize. Biraz onun etkisi oluyor. Ama Allah'a şükür. İyi kötü bir para kazanıyoruz. Yani şu anda bunu bile yapamayan birçok arkadaşımız var burada. Yapmak isteyip de yapamayanlar bile var yani. Evet arkadaşlar, yine ceza yiyorum.
You need a license to set up table.
Yeah. <laughs> Problem. Bu sefer üç polis birden sardılar etrafımı. Tezgah topladık ama cezayı yine yiyeceğiz.
Oh, S I mean, S I ten. You want double check the other
I think I wouldn't know. It's either either park or Chowhound.
I'll ask. I'm gonna ask if anybody got a song.
Don't worry, my friend. It's all being recorded.
Uh, I'm gonna ask someone got a song. Uh,
Ben şimdi kaldırdım tezgahı kırk ikiden, kırk ikiden Times'ın oraya geldim. Buraya açacağım yeniden geri. Anlayacağınız bana bir mahkeme yolu daha gözüktü. Ama bu, bu sefer verdiği kağıt diğerinden farklı. Bunda fiyat, fiyat da yazıyor. Ceza. iki yüz elli ile bin arası yazıyor. Bilmiyorum, bir bilen arkadaşlara bir göstereyim. Çünkü geçen sefer gösterdiğimde hepsi dediler dismiss olur, yani iptal olur dediler. İptal oldu zaten. Bakalım buna ne diyecekler. Gerçi vermedim şeyi, pasaportu masaportu hiçbir şeyi vermedim. Yanımda değil dedim. Sadece isim yazan bir kart vardı. Shelter'ın verdi, onu gösterdim. Bakacağız, öğreneceğiz. Ben şimdi Times Meydanı'nın göbeğine gene kurdum tezgahımı. Yalnız ceza yememden daha kötü bir şey oldu. Ben oradan ceza yiyince buraya geldim. Bizim ana kız oradaydı daha. Onlar karşı taraftaydı. Sarhoşun biri gelmiş, masalarını tekmelemiş, devirmiş her şeyi. Kızcağız, biliyorsunuz kızı var. Korkmuş, krize girmiş. Allah'tan yanlarında Meksikalı biri var. Resim yapıyor. O kovalamış adamı oradan. Daha doğrusu kovalayamamış bile adam. Deviririm deviririm size ne demiş. Sarhoş ya da başka bir şeyler içmiş. Bugün her şey ters tersine gidiyor. Nedendir bilmem. Yani bayağı bir sinirim bozuldu bu duruma. İnsanlar üç kuruş para kazanacağım diye uğraşıyor orada. Kızıyla saatlerce orada bekliyor. Şerefsizin biri geliyor, tezgahını tekmeliyor, her şeyi yerle bir ediyor. Burası böyle bir yer arkadaşlar. Buranın delisi, sarhoşu, bu madde kullananları bitmiyor yani. Özellikle ben sadece bunu New York için söyleyebilirim. Gerçekten bitmiyor yani. Bana da rast geldi birkaç defa öyle. Hadi biz bağırıyoruz, çağırıyoruz, yolluyoruz. E kadıncağız ne yapacak yani?
Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuzu da böyle bitirelim. Yarın inşallah daha iyi bir gün için uyanalım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere.